Ey gece, bana da sırrını aç ve çözül artık dilimin düğümü. Dokunma içime yağmur, ıslatma hüzünlerimi. Yağma içime suyun sızısı, söyletme ince telimi benim. Kimse bilmez, lalenin külhanında yaktılar, bir gülün turabına kattılar beni. Yüreğimde Hira sessizliği, dünyadan bezmişim. Sırtımda Uhud kadar hüzün, şimdi suskun bir dervişim. Açıl sandukam açıl, yağmur yağınca diniyor kalp ağrısı. İyi dinle beni, iyi dinle, susuyorum. Hançeremde düğümlenen mazlum duası, şeddeleniyor yalnızlık aşk çıkmazında. Durup durup kuşlara özeniyorum. Ah gönlüm diyorum gitme, sana dört duvar sessizlikler beğendim. Susma neyzenim, sırrımda zülfü yâre dokunmuş yorgun sözlerim var. Susma, dudaklarında neyin var? İki gözüm, bak bana söyle, bak ki kimim? Kaldır nikabını sevdiğim, sen bensin, bense hiçim. Cemreler düşüyor saçlarıma, alevler içindeyim. Cemreler düşüyor saçlarıma, alevler içindeyim. Alevler içindeyim.